Biz Türkiye Yükseköğretim Sistemini oluşturan üst kurumlar ve üniversitelerimizin yöneticileri, öğretim elemanları ve çalışanları olarak millet iradesine ve Türkiye'nin demokratik sistemine karşı gerçekleştirilen bu kanlı isyanı, kalkışmayı lanetliyoruz. Sorumluları bir an önce hukuk önünde hesap vermeli, hak ettikleri en ağır cezalara çarptırılmalıdırlar. Bu konuda üniversitelerimize düşen görevler de vardır. Devletin içindeki paralel yapılanmanın uyuşturulmuş bu zihniyetin akademik dünyadaki uzantılarının da emelleri pek farklı olduğu beklenilemez. Özgür ve bilimsel düşüncenin en büyük düşmanı olan bu yapılanmanın üniversiteleri ele geçirmesine, ülkenin bilimsel ve teknolojik gelişmesini baltalamasına asla müsaade edilemez. Bütün akademik camiamız milletin iradesine saygı ve demokrasiye sahip çıkma noktasında tek vücut halindedir. Demokrasi şehitlerimize bu vesileyle Rabbimizden rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar dileriz. Hürmetlerimle efendim.